Evet arkadaşlar, ikinci kitabımız burada. Böyle Kral Şakir var, Patım var. Macera başlığımız macera devam ediyor. Kral Şakir var. Açalım. Burada macera devam ediyor. Kral Şakir. Burada kitabın sahibini abimin adı bu. Net göster. Sevgilerle Varol. Burada Kral Şakir şeylerimiz var. Geçelim. Şakir Remzi. Fil Necati Canan. Kadriye Peyami. Uyuz Tanju Mirket. Kumpir Zürafa. Ve Akbaba Cemşit Goril Vedat. Burada şey vardı. Akbaba Kürşat'la Goril neydi? Goril bilmiyorum. Goril bir şeydi. Açtığımızda burada başka bir şey vardı. Burada da Caner. Burada da gri şekilde. He, şunla şu ikisi vardı bu sayfada. Neyse geçelim. Drone. İlk şeyimiz bir. İkinciye bakalım. Durun ben hemen bir video durdurayım, ikinciye bakayım. Evet arkadaşlar, ikinci şeyimizde kepçe adammış galiba, bilmiyorum. Geçtik mi bir bakayım. Yoksa bu ikinci mi? Arkadaşlar geçmemişiz, bu ikinciymiş kepçe adam. Şimdi diğerine bakalım.
Durun arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Şakir'in kopyaları. Yerine bak. Ben şu an bundayım. Ha, evet, sayfa bundaymış. Kaç? 124, 125. Az kalmış bitmesine. Evet, diğeri de buymuş galiba. Evet, bu. Beylikdüzü ve ötesi. Durun. Evet arkadaşlar, bu kadarmış. 210, 211'den.